Arkadaşlar çocuklar orada oyun oynuyorlar ama benim onlara bir sürprizim var. Kocaman bir sürpriz yumurta çocuklar. Size ne getirdim? Enes kaptı. Enes kaptı. Kaçırdı.
Bu benim.
Yakalayamazlar ki.
Benim bu, benim bu, benim bu.
Enes'ten onu alamazlar ki.
Benim bu, bu benim.
Yusuf yakalayacak galiba.
Ay, ay, ay.
Olamaz. Enes kurtar. Yumurtanı kurtar. Kaç. Kaç. Alamasınlar senden. Ay ay. Hoplaya zıplaya kaçırıyor Enes onu. Aa düşürdü. Yakalayın yakalayın. Yakalayın.
Bak birlik.
Aa bak gördün mü?
Birlik. Tamam tamam, hadi gelin açalım.
Hadi açın hadi hadi. Hadi daha fazla uğraştırma çocukları.
Ben de aldım.
Hadi açın. Nerede açacaksınız?
Burada.
Koltuğa mı oturacaksınız?
Hadi gel.
Tamam. Hadi açın. Beraber açın hadi. Ay çok merak ediyorum içinden ne çıkacak.
Dur ben sana açma yerini bulayım.
Bence şöyle yere gelin, orada olmasın. Gelin yere. Gelin gelin gelin. Koşun koşun yanıma gelin çocuklar. Gel gel gel. Tamam bot var orada gel. Ay Enes şimdi bunun içinden ne çıkacak?
Bilmiyorum ki, hiç bilmiyorum.
Ay bakalım.
Ben açacağım. Dur dur, ben sana sağlamlaştıracağım, yani kolaylaştıracağım.
Beraber beraber. Hadi.
Aa, olmuyor ya.
Açılmıyor mu? Aa açıyorlar. Yusuf şimdi onun bantlarını açacak. Aa Fatih Selim koptu. Bıyık yaptı Fatih Selim bantlardan.
Ben de bıyık yapacağım.
Tamam Enes de bu arada açsın. Sen de bıyık yap bakayım bıyıklarına. Aa Yusuf'un.
Açıyorum.
Bak bakalım. Bak, of.
Açtım.
Of. Hemen şurada. Aa!
Oo.
Bir dakika yavaş, sakin olun, sakin olun.
Ya dur dur dur, bırak bir bırak bir bırak. Bu ne?
Görebileyim ben de ne çıktığını.
Dur bir Fatih Selim bırak oyun hamuru.
Bakayım oyun hamurları arkadaşlar.
Bak.
Ay rengarenk.
Ben de. Bak oyun hamurları bunlar. Böyle şekiller verebiliyorsun bunlara.
Evet. Rengarenk oyun hamuru çıktı çocuklar.
Bak. Mavi.
Beğendiniz mi? Bakayım bununla da açabiliriz hamuru.
Ha tamam.
Ay paylaşın paylaşın. Bakayım anneciğim içine mi koydun tekrar?
Ben aç aç aç.
Aa ne yapıyorsun?
Ben
<laughs> Kaçırdı. Yumurtayı kaçırdı Enes. Aa, aa, yumurtayı kaçırdı. Fatih Selim koş.
paylaşacağız. Paylaşmayacağız.
Koş yakala.
Paylaşacağız.
<laughs> Paylaşın paylaşın tamam gel gel. Gel Enes abisi yakaladı seni bak. Yakaladı.
Paylaşacağız.
Hadi gel. Açın bir daha. Aa yine döküldü. Bakayım. Bir dakika şöyle yakından görelim.
Aç aç aç.
Kırmızı, pembe, bir tane daha kırmızı, bir tane de sarı.
Açamayız. Etrafa sürersiniz, olmaz. Ya. Bir tane de yeşil.
Bir tane de yeşil.
Ama aç.
Çocuklar o oyun hamurlarını biraz sonra açacağız, oynayacağız tamam mı? Siz şimdi bunları inceleyin bakalım. Hangisini kim alacak ona karar verin. Senin o mu? O da senin.
Ben yeşil.
Bak tamam.
Ben burada oyun yaparım bunlarla.
Tamam. Kalıplarla kesersiniz, oynarsınız.
Ben maviyle. Bak tavşan zıplaya zıplaya gidiyor.
Tamam, tamam. Tavşan da var. Evet, köpek de var. Gergedan da var. Bir sürü oyun hamurumuzun kalıbı var.
Bu at.
Arkadaşlar bakın bana bakayım çocuklar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın.
Ama at.
Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Baba at.